Arkadaşlar merhaba. Belediye binası dört seviye oldu. Bu ne lan? Şunu merak ettim. Farklı bir... Oo, yeni bir şey gelmiş. Ya kusura bakmayın, elbette ki hani bunu birçoğunuz biliyordur. Ama ben bilmiyorum. Hani dediğim gibi uzun zaman oynamayınca oyunun çok şeyi değişmiş. Ama farklı bir köye attı. E, kendi köyümün içinde farklı bir köy mü yaratıyor? Küçük köy mü? Bak bunu ben bilmiyordum. Tabii. Araştıralım. Yok, bitirmeyeceğim. Bakalım, merak ettim ya. Burası ne diye geçiyor ki? İnşaat önce Saldırı mı? Ya burada da farklı bir küçük köy yarattı. Burası ne diye geçiyor acaba? Bir saldıralım, merak ettim. Buranın amacı ne? Bilen varsa yorum atabilir mi? Ben de öğreneyim. Daha fazla altın verir. Bizim inşa edecek şeylerle ilgili bir fikrim var. İstemem bak diyor. Bakalım tabi. Sen de bayağı iyisi seçimi sen yap.
Hey!
Merak ettim. İnşaatçı kışlası.
Burası neymiş böyle ya? Yükseltelim bunu. Her neyse ben kendi köyüme bir geleyim. Dediğim gibi belediye binası dört oldu. Burada yeni bir şey de açıldı. Buna zamanla bakarız. Bir inşaatçı boşta. Gelin bakalım buraya neler var. Bunlar dekorasyonlardı. Kaynaklar kısmına bakalım. Bunların bir önemi şimdilik yok. Onları basarım. Savunmada ne var? Ee, duvar hala ücretsiz. bir saat otuz dakika otuz saniye. Bir tane okçu kulesi basalım otuz saniyede. Arkadaşlar elimden geldiğince hani e, en iyi sal, savunma saldırıdır sözünden yola çıkarak ne kadar hani askeri alan varsa hepsini yükseltmeye bakıyorum. Kaynaklar en sonraki iş. Hani şu an kaynaklık bir durumum yok. Şuradan hızlı eğitim kısmında da var. En son bastığımız burada bu bölümde gözüküyor. Hatta burada da oluşturabiliyoruz. Şimdilik ben oluşturmayacağım tabii. İki defa eğite basalım. Ordu kampını biraz yükselttiğim için şeyde hala boşluk var. Kampta hala boşluk var. Şuradan devam edebilirim. Onlar bir dursun. Bakacağım oraya. Okçu kulesi tamamlandı. Savunmaya tekrar gel. yirmi beş tane daha duvar verdi. Onları inşa edeyim şuraya. Bunları da zamanla ayarlarım. Bu da tamam. Dükkan, savunma, hava savunması var. bir saat otuz dakika diyor. Altınım var mı? Var. Onu da basayım. O da basılı dursun. Şimdi bu bölümde bize verdiği şey çok iyi. İnşaatçısı, bilmem bilmem ne. Ha, balon açılıyor. Hava savunması açılıyor. Onu kuruyoruz. Yaylı tuzak. Ha, bu kadar. Balonlar da iyi. Eskiden balon, tazı balon saldırıları çok meşhurdu. Ha, şu an hala aktif mi bilmiyorum. Ama tüm ordulara bakacağım zamanla. Şu tekrardan ödüllerimi alayım. Bir tane daha olması lazım ama. Heh. Bu da tamam. Bu ödüller kısmı. Yani şimdilik bunlar kalsın. Onları alacağım. Burada bir şey var mı? Bir şey kalmamış.
Bir de klana bakalım. Klan Türkçe. Göz at, uygula. Ee, şu an herhangi bir klana gireceğim girebilirsem. Herkese açık diyor. Bilmiyorum. elli, on dokuz elli. Şöyle yapsam, katıl desem. Tamam, bir tane klana girdik. Klan. Herkes düşük. Şuradan neyi araştırabilirim? Bomba var, okçu var, goblin var. Önemli değil. Sadece bana şu an dev ve barbar yeter. Araştırmada yükseltebilirsem ama tabi altın istiyor, elmas istiyor. O elması vermeyeceğim oraya. Bu videoda şimdilik böyle olsun. Tekrardan altyapı olarak savunmaları yükseltmeye çalışacağım. Yani bu savunmaları yükselttikten sonra belediye binasını beşe basacağım. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçi bomboş bir video ama maksat burada kendi kendime konuşmak, kendi kendime muhabbet etmek. Hayırlı akşamlar.